Güller
Teşekkürler.
Gülleri gördük, çok çok mutlu
alınmış.
Evet.
olduk.
Evet.
Gülleri demeyelim, bir tane gül ya. Öyle değil mi?
Efendim son centilmen diyoruz biz size.
Evet, teşekkür ederim. Yok, son centilmen değil.
Öyle, gerçekten öyle.
İlk dediğim son değil, öyle diyelim. <laughs>
Efendim nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey yolunda.
Hani Türkiye
Beklediniz bu saate kadar vallahi.
Evet ya, kusura bakmayın beklettik bu saate kadar ama.
yok estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet.
Türkiye'nin mevcut gündeminde ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyiz diyelim biz de.
Hı hı.
Ee, ilişki
Biz de onun dışında böyle çok sevdiğimiz bir kardeşimiz yanımız Kübra'nın doğum gününü yaptık. Ee, burada yapmak istedi. Burası da onun zaten sayılır.
Ay çok affedersin, pardon.
Mustafa ile alakalı. Ee, öyle yani. Biz de eğlendik. Evimize gidiyoruz.
Dostlarımızla, evet.
özellikle genç çiftlere örnek olacak bir ilişkiniz var. Ama bugün bir şey açıklanmış.
Ne mutlu bize.
İlişkilerde en çok yalanı erkekler söylermiş. Doğru mudur?
Aşkım evet. Bu, buna ben, ay bunu ben inkar edemem, o yüzden sen söyle.
Öyle miymiş bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok bu konuyla alakalı.
Peki
Bizim ilişkimizde öyle bir şey yok en azından.
O zaman Oğulcan
Ben bilmiyorum
sizce en büyük
Bey çok başarılı bir yalancı.
öyle bir şey. Ay estağfurullah, hiç, çok ayıp.
Aa, aslında söylediğin doğru.
Olabilir mi?
Aslında söylediğin doğru ama yok.
Evet.
Yalana, yalana ihtiyacımız olmuyor.
Hiç hiç öyle değil. Evet.
Teşekkür ederiz.
sizce en büyük erkek yalanı? Buyurun.
Ay bilmiyorum ya bu. Bu bunun, bunun için çok yaşanmışlık lazım yani.
Bence ben seni sonra arayacağım.
Hiç bir yorum yapamayacağım.
Herkesle alakalı. Yani bu ilişkiyle alakalı değil, herkesle alakalı.
Ama öyle demeyin.
Ben seni sonra arayacağım. Bence en büyük erkek yalanıdır.
Nedir ya, söyle aşkım, neymiş?
Öyle değil. Ben seni sonra arayacağım. Ben seni
Ha?
Hiç dedi mi?
sonra arayacağım. Ben seni sonra arayacağım.
Ben sizi sonra arayacağım.
Ben de ona söylüyorsam <laughs> inandım biliyor musun?
Abi, ben seni sonra arayacağım. İşte buradan
İyiymiş, evet. İyi, gerçekten doğru bir yalan.
Hiç dedi mi? Ben sizi ben seni sonra arayacağım dedi mi size hiç?
anlıyoruz ki.
Yok, ben ona dedim, o bana demedi.
E,
<laughs>
Vallahi mi?
o, olsun. Yine garip biz olduk, olsun.
Ne?
Önemli değil.
Efendim.
Kadın yalanlarına dönsek mi?
Evet evet.
Hayır ya, yeter
Ya, ya, ya,
beş
yeter.
ya,
dakikaya hazırım.
Merve'lerdeyiz.
Yok öyle şeyler, öyle şeyler.
ya, yok, yok. Yok, hiç, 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 hiç bizim onlarla şeyimiz yok yani.
Efendim, müsaadeniz olursa gündemle alakalı bir şey soracağım size.
Teşekkür ederiz.
Cevap verip vermemekte özgürsünüz. Bugün yine iki tane kadın Türkiye'de pisi pisine katledildi. Yani bilmiyorum izleyebildiniz mi, takip edebildiniz mi? Yani bu Türkiye'nin, Türk halkının, Türk kadınının makus kaderi olmaya başladı efendim. Siz neler söyleyeceksiniz bir kadın olarak?
Umarım bu böyle dediğiniz gibi kalmaz. Yani e, çok acı bir şey söylediğin şey. E, maalesef ki böyle şeyleri çok duyuyoruz, evet, ama e, umarım herkesin farkındalığı artar ve bunun cezai şartları bir şekilde e, daha korkutucu hale gelir ve e, buna şeyi olan insanlar, yani bunu yapmaya, buna meyilli insanlar e, ürker mi artık, neyse, cesaret mi bulamaz artık, neyse bunun adı, ya da neyse insani bir yerden daha vicdan sahibi bir hale mi gelir bilemiyorum.
Caydır, caydırıcılığı.
Ama umarım e, böyle bir Türkiye olmayız artık. Tabii ki de bu yani konu bile olmaması lazım aslında aramızda.
Ama gerçek maalesef ki hayatında maalesef ki gerçeği hale geliyor. Biz de acıyla okuyoruz ve üzül-, üzülmekten başka da hiçbir şey yapamıyoruz maalesef.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Ben katılıyorum. İlayda'nın söylediği her şeye katılıyorum.
Çözüm öneriniz nedir? Yani bireysel çözüm öneriniz elbette.
Ya
Mal, yani şimdi çözüm önerisi bunu, bunu bunca yıldır çözem, çözülemediyse biz ne gibi bir çözüm, ya dileklerimizle dileklerimizi söyleyebiliriz, evet.
ya o iş bize kalmaz bir de ya. <laughs> O iş bize kalmaz. Yani biz bir şeyler biz bir şey biz bir şeyler söyleriz ama o iş bize kalmaz ya. Büyüklerimiz, yani devlet büyüklerimiz o işin zaten gerekeni yapıyorlar. O yüzden biz, biz teşekkür ederiz. Bir şey demeyelim.
Peki efendim. Ben de çok teşekkür ederim cevap
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim. Bu saate kadar
verdiğiniz için. Çok sağ olun.
ederiz. Evet, çok
beklettik, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah. Siz kusura bakmayın efendim.
Estağfurullah.
iyi
Sağ olun.
Görüşürüz. İyi geceler.
geceler, hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.